Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse Nisa suresinin 106. ayetinden 113. ayetine kadar hep birlikte okuyacağız inşallah. Allah bütün yaptıklarımız ibadetleri kabul eyler inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla bugünkü okumumuza da başlıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Allah'tan mağfiret iste. Çünkü Allah çokça affeden ve merhamet edendir, esirgeyicidir. Kendilerine hıyanet edenleri savunma. Çünkü Allah hainliği meslek edinmiş günahkarları sevmez. İnsanlardan gizler de Allah'tan gizlemezler. Halbuki geceleyin onun razı olmadığı sözü düzüp kurarken o onlarla beraber idi. Allah yaptıklarını kuşatıcıdır. Onun ilminden hiçbir şeyi gizleyemezler. Haydi siz dünya hayatında onlara taraf çıkıp savundunuz. Ya kıyamet günü Allah'a karşı onları kim savunacak yahut onlara kim vekil olacak? Kim bir kötülük yapar yahut nefsine zulmeder de sonra Allah'tan mağfiret, af dilerse, Allah'ı çok bağışlayıcı ve merhametli bulacaktır. Kim bir günah kazanırsa onu ancak kendi aleyhine kazanmış olur. Allah her şeyi bilir, büyük hikmet sahibidir.
Kim kasıtlı veya kasıtsız bir günah kazanır da sonra onu bir suçsuzun üzerine atarsa, muhakkak ki büyük bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmiş olur. Allah'ın sana lütfu ve esirgemesi olmasaydı, onlardan bir güruh seni saptırmaya yeltenmişti. Onlar yalnızca kendilerini saptırırlar, sana hiçbir zarar veremezler. Allah sana kitabı ve hikmeti indirmiş ve sana bilmediğini öğretmiştir. Allah'ın lütfu sana gerçekten büyük olmuştur. Sadakallahül azim, azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi ve bir açıklamamız ile bugünkü okumamızın da kısmetse sonuna geleceğiz inşallah. Açıklamamız, bu ayetlerin ibret verici bir geliş sebebi vardır. Medine yerlilerinden Zafer oğullarından Tuğme bir komşusunun zırhını çalmış, bir un dağarcığına saklayarak getirmiş, bir Yahudinin evine gizlemişti. Halbuki dağarcık delikti ve bu delikten akan unlar zırhın önce Tuğme'nin evine kadar geldiğini, sonra da Yahudinin evine gittiğini gösteriyordu. Tuğme'yi sıkıştırdılar. Müslüman olmasına rağmen çalmadığına yemin etti. Yahudi'yi sorguya çektiler. O da, bunu bana Tuğme verdi dedi ve bazı Yahudiler buna şahitlik ettiler. Zaferoğulları aile namusu belasına gelip Resulullah'a Tuğme'yi beraat ettirmesi için ısrar ettiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu durum ve Tuğme'nin yemini karşısında düşündü, arkasından yukarıda meallerini okuduğumuz ayetler indi.
Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için, bütün dualarımızın kabulü için, peygamberlerin ruhu için, sahabilerin ruhu için ve tüm vefat etmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için Fatiha suresini okumanızı rica ediyorum. El Fatiha.